Bir sözcük düşünün. Bir milletin esaretine nokta koysun. Bugün var olan tüm bu cesaretin, özgüvenin yanan o ilk alevi olsun. Mesleğimizin ve iş yaşamının içindeki her değerde bulunsun. Çocuklarımıza ışık, gençlerimize gelecek olsun. Bu topraklardaki her bir güzelliğe, yaşamın her yanına nefes katsın. Türkü olsun, şiir olsun, bir fırça darbesindeki ahenk olsun. İçinde bir yerlerde bilim, teknoloji, gelişim geçsin her zaman. Etrafımıza baktığımızda bu kadar şeyin nasıl mümkün olduğunu anlatsın. Bu sözcüğü duyan imkansız denen yerde tekrar ayağa kalksın. Bir sözcükten bu kadar şey beklenmez mi? Senin sözlerin olduğunda beklenir.
Bugün Cumhuriyetimizin 10. yılını doldurduğu en büyük bayramdır. Kutlu olsun.
98. yılında Türkiye Cumhuriyeti ve 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı kutlu olsun. İstanbul Serbest Muhasebeci Mali Müşavirler Odası.